Yaklaşık 70 yıldır evli olan müjdeci çift, koronavirüs nedeniyle birkaç dakika arayla hayatını kaybetti. Çift son 40 yıldır Florida'da hizmet ediyordu.
88 yaşındaki Bill ve 92 yaşındaki Esther Ilnisky isimli müjdeci çift, koronavirüs nedeniyle birkaç dakika arayla hayatını kaybetti. Son 40 yıldır Florida'da çalışmaya başlamadan önce Hristiyan kuruluşlarda hizmet ettiler. Karayip ve Orta Doğu gibi yerlerde vaaz veren müjdeci çift, 67. evlilik yıl dönümlerini bu hafta sonu kutlayacaktı. Çift Midwest'te kiliseler açtı ve Jamaika'ya yaptıkları bir geziden sonra Montego Körfezi'nde bir kilise açmaya karar verdi. 1969'da 2 yaşındaki Milewski'yi evlat edinen aile, Bill'in üniversite öğrencileriyle çalıştığı ve eşinin bir Hristiyan müzik grubu kurduğu Lübnan'a taşındı. 1975'te çift, Lübnan'da iç savaşın ortasında mahsur kaldı ve 1976'da ABD'ye geri dönebildi. Bill, West Palm Beach'te daha sonra Lighthouse Christian Center International olarak adlandırılan Calvary Temple'da pastör oldu. Eşi ise çocuklara dua etmeyi öğretmek için Esther Network International'ı kurdu. Bill 3 yıl önce emekli oldu ancak Esther salgın sırasında Zoom aracılığıyla çalışmalarına devam etti. Çifte Şubat ayında Covid-19 teşhisi kondu ve bakım evine yerleştirildi. Esther 1 Mart'ta saat 10.15'te hayatını kaybetti. Bill ise 15 dakika sonra hayatını kaybetti. Kızları Sarah Milewski, ‘‘Birlikte gittiklerini bilmek çok değerli ve çok etkileyici bir duygu. Onları özleyeceğim’’ dedi.